Merhaba.
Merhaba.
Şimdi herkes uzun diyor da senin adın ne?
Tolga.
Tolga. Dün biz video çektik ama maalesef bu şey oldu. Bu arada ayaklarını da göstermek istiyorum. Çünkü göndereceğim, hocam görsün. Berbat bir durumda ayaklarımız. Evet. Kaç yıllık bağımlısın?
14.
14 senelik bağımlısın. Hakan döneminde de vardın değil mi sen?
Hakan, ben Ankara'dan.
Hı.
Hakan abi yani
Antalya burada, evet.
Yani şu kadarcıkken bizim Ati var ya, Ati. Sonra şeyin oğlu.
Evet.
O Ati kadardım. Hakan abi beni yani biliyor.
Biliyorum. Sen sağlıkçısın bir de değil mi?
Evet.
Senin en çok kullandığın madde ne?
Anestezi
Eroin, kristal.
Eroin.
Eroin. Başka ama çoklu maddede kullanıyorsun hepsini.
Ya. Ya şöyle, eskiden de ben taş, peynir, kokteyl, iğne yapıyordum. Damardan.
Hı hı.
İğneye tövbe ettim. 2 senedir bir kere kimse göremez iğne yaptığımı. Kimse yapmadım. Allah'a şükür tövbe ettim.
Şimdi sen kaç gündür benden hep istiyorsun tedavi olacağım, tedavi olacağım diyor. Bir haftadır aşağı yukarı 15 gündür hep diyorsun ki ben tedavi olacağım diyorsun. Ve bu çok güzel bir şey. Bu kararı almak da çok güzel bir şey biliyorsun.
Kimse yardım etmiyor abla.
O süre içerisinde ben meti bıraktım. Sayılır. Neden?
Ya.
İçmediğim zaman yani günlük en kötü yani bir kere de olsa, yani bir duman da olsa çekmek gerekiyor diye düşünüyordum. Onu kırdım artık. Çeksen de çekmesen de aynı. O yüzden 3-4 gündür öyle yani toplasam 4 kere 5 kere çekmemişimdir yani.
Anladım. Tamam kuzucuğum, ben şimdi bu videonun en azından sessiz oldu.
Meti de çok güzel. Ama peynirin krizini süresini uzatmak için kağıt biraz içmeye başladım.
Şey Anladım.
Kağıt da ya olmazsa o kesin zaten olmaz. Kağıt beni sakinleştiriyor. Peyniri %90 kağıt ile bırakıyorum. Yoksa
Tamam anneciğim, tamam.
ama
Hadi görüşürüz.
Allah yardım
gerçekten hayatımın sonu.
Ben sana elimden gelen yardım yapacağım. Ben değil. Zaten belirli kurumlar var. Onlar da sana elinden gelen yardım yapacak. Allah hepsinden razı olsun.
Normalde ben Aybuder'de burada.